Dünyada bir insanın en rahat olduğu hal nedir düşünebiliyor musunuz? Ölüm, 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 ölüm. Ölüm bildiğin konforun dibi. Hiç kredi kartı yok, kaşıntı yok, acı yok, acıkması yok, hiçbir şey yok. Fakat toprağın altına koyuyoruz cenazeyi, haftalar içerisinde ayrışmaya başlıyor. Hiçbir şey yapmadığında, hiçbir şey deneyimlemediğinde, hiçbir enerji döndürmediğinde o organizma, o beden, o maddi yığın bütünlüğünü muhafaza edemiyor. Hayatın bütünlüğünü muhafaza etmesi bile bir mücadeleye bağlı. Dikkat ettiniz mi? Vücudunuzun içi sürekli otuz yedi derece sıcaklıkta. Ateşimizi ölçüyorlar ya bazen, yükseldi, alçaldı falan. Niye içimiz soba gibi sıcak? İçeride devamlı bir mücadele var. Hababam enerji yakıyoruz. Eskilerin tabiriyle cedel içerisindeyiz. İnsan olmak, insanın kendini gerçekleştirmesi canlılık gibi çok aktif bir süreç aslında. Devamlı öğrenmeli, devamlı gelişmeyi, devam başka bir şey olmalıyız. Bunu bıraktığımızda, ekmek elden su gölden bir modu bulduğumuzda, oraya oturduğumuzda melekelerimiz dağılmaya başlıyor. Yavaş yavaş umudumuz, dikkatimiz, hevesimiz, azmimiz çökmeye başlıyor ve bedenen olmasa bile ruhen bir çözülme süreci başlıyor. O yüzden hareketsizlik hali dediğimiz o atalet hali, eylemsizlik hali sevgili dostlar, insanın hayatındaki en büyük düşman bana sorarsanız.